Evet, herkese merhaba. Luva Emlak'tan ben Bengi. Gonca Hanım'la birlikte çok güzel, şıkır şıkır bir villanın çekimi için geldik. Denize sadece dokuz yüz metre mesafede, çam ormanlarının içinde üç yüz kırk metrekare arsa payına sahip tam müstakil sıfır bir villaya geldik. Kendi özel havuzu var, çam ağaçlarının kucağında çok güzel, yazın e, havuz keyfi yapabileceğiniz çok güzel ve yeterli büyüklükte, yani bir villa için yeterli büyüklükte bir havuz yapmış. Çok güzel dış cephe, yani ısı yalıtımlı, şık tasarımlı bir dış cephe yapmış. Camlar evin diğer tarafında da var. Şimdi dolaştığımızda göreceğiz. Peyzajını da tamamlamış, çimlerini, ağaçlarını, çok güzel palmiye çeşitlerini, muz ağaçlarını da dizmiş. Gerçekten evde eksik bulmakta yine zorlanacağımız bir villadayız. Ee, yine daha önce de söylediğimiz gibi bunlar bize kalorifer altyapısının olduğunu gösteren güzel detaylar. Ee, ana giriş kapısını geçiyoruz ama ön tarafa bir daha bir bakalım dilerseniz. Çünkü o taraftan da aynı şekilde camlı bir dış cephe çalışması yapılmış. Güzel. Ee, yani buraya göre buradaki evlerle diğer evlerle kıyasladığımızda daha marjinal bir çalışma yapmış aslında. Ee, evin ambalajı gerçekten çok güzel, çok kıymetli, çok da zevkli yapılmış. Hızlıca içeriye girelim. Evet, ana kapıdan içeri girdiğimizde farklı detaylar zaten hemen gözümüze çarpıyor olacak. Ee, hemen kapının sağ tarafında yine e, akıllı ev sistemi konumlandırılmış. Daha önce de bu tip evlerin tanıtımını yapmıştık. Eve giriş butonuna bastığımızda tüm ışıkları, elektrikleri ve panjurları açıyor. Yani evi direkt yaşam alanına uygun bir hale getiriyor. Ee, televizyon ünitesini böyle ayırmış, hatta yanlarına güzel spotlarla aydınlatmayı koymuş. E, güzel televizyon ünitesini yerine ayarlamış. Yani e, Amerikan tipi açık mutfak yapmış, çok güzel. Yani U şeklinde yapmış, tam Amerikan mutfak yapmış hakikaten. Aspiratör bağlantısı, yani davlumbaz bağlantısı için yukarıya bir e, elektrik altyapısını koymuş. Ocak fırın burada, hatta geldiğiniz zaman içeri girdiğinizde mutfaktan buradaki ankastre fırın e, yerinde görüyor olacaksınız. Çok güzel U şeklinde dönmüş, bol dolaplı, son zamanların moda rengini kullanmış zaten ve ahşap çıtalarla da oluşturduğu kontrastla göz doyuran, göz dolduran çok güzel bir tasarım yapılmış hakikaten. Hatta televizyon ünitesi ve yanındaki e, duvarla mutfağa bir örnek yapmış. Yani öyle çok birbiriyle o kadar bütünleşmiş bir çalışma yapılmış ki e, çok güzel, yani çok da kullanışlı yapılmış. Havuz alanına çıkan boydan bir cam yerleştirilmiş buraya. Direkt olarak hem mutfak hem salon o kadar güzel yerleştirmiş ki aslında ikisinden birden havuza çıkışı vermiş bizlere.
Merdiven altı boşluğunu yine klasikten farklı olarak e, tuvalet olarak değerlendirmemiş müteahhitimiz. Yine vestiyer alanı olarak bırakmış ve kulpsuz tasarım kullanmış. E, bu tip dolaplar son zamanlarda çok tercih ediliyor gerçekten. Çok da güzel bırakmış yani sizin ekstradan uğraşınıza gerek yok. Artı olarak giriş katta yatak odası olma özelliğine sahip. Yani ortak bir banyo alanı yerleştirmemiş müteahhit buraya. Fakat ebeveyn banyolu bir yatak odası yerleştirmiş. Ee, giriş katta yatak odasını çok zor bulduğumuz bir şey gerçekten. Yeni villalarda daha sık rastlamaya başladık. Ee, yatak başlıklarına güzel aydınlatmalar, dekoratif e, lambalar yerleştirmiş. Şu da şey, klima altyapısı, yani klima borularını toplayıp e, çok güzel rötuşlamış, dışarıdan görmüyorsunuz bile. Yine eve evi zedeleyecek hiçbir e, işleme ihtiyacınız olmayacak. Klima altyapıları da çekili. Evet, ebeveyn banyomuz, giriş kattaki yatak odasının ebeveyn banyosu. Yine aynı renk tonları kullanılmış. E, tavanda farklı bir aydınlatma tercih edilmiş. Şöyle yapalım e, görmeniz için. Evet, gökyüzü manzaralı <laughs> bir banyo e, yerleştirmiş. Bu da son zamanların gerçekten modası. Yani e, sürgülü bir duşakabin tercih edilmiyor. E, tek kanatlı, sanki oda kapısı gibi açılan, e, içeride duvar örümü gerçekleşen güzel ve L şeklinde çok da geniş bir duş alanı ayırmış. E, L şeklinde aslında bu e, tuvaletin içinde mahremiyeti de sağlayan bir ince bir detay aslında. Çok sık rastladığımız bir şey değil. E, duş alanını, duş alma alanını, telefonunu içeriye yerleştirmiş güzel bir detay. Yani yaşadıkça o konforu tadacağınız, ilk başta göze çarpmasa da güzel bir detay. üç yüz kırk metrekare arsa içinde tam müstakil villamızı incelemeye devam ediyoruz. Üst kata diğer yatak odalarını incelemeye çıkabiliriz. Evet, evimizin ikinci katındayız. Yani giriş üstü ilk kattayız. Bu katta iki tane yatak odası, bir tane ortak banyo alanını inceleyeceğiz. Merdivenler çok şık. Yani bej rengi e, zemin tercih edilmiş. E, önce şu odadan başlayalım çünkü burası gerçekten aşağıdaki salon mutfak alanının oturumu kadar neredeyse bir e, yatak odası. Havalimanı gibi çok büyük, gerçekten çok büyük bir yatak odası ve orman manzaralı güzel bir açık balkonu var. Yani her başucuna bu güzel dekoratif aydınlatmalardan tercih etmiş. Aşağıda dışına bakarken binanın gördüğümüz cam burası. Buranın tamamen açılır bir tarafı yok ama e, şey gibi, plaza camı gibi burası. Yani e, hafif bir aralık yaratabiliyorsunuz. Onun dışında zaten bu işlem için, yani daha açayım, havalandırayım, bir nefes alayım dediğiniz takdirde de e, balkona çıkıp emsallerinden geniş bir balkon ama keşke şu anda Şu kuş cıvıltılarını hakikaten aktarabilseydik size. O kadar güzel, o kadar böyle oksijenin bol olduğu çok güzel ormanlık bir alandayız. Deniz de şu tarafta, yani şu, şu an baktığınız yerde kaldı. Sadece dokuz yüz metre mesafede ve düz ayak, yani yürüme mesafesinde sayılabilir. Ee, şimdi diğer odamıza geçelim. Diğer odamız zaten aşağıda salonun karşısında incelediğimiz odanın aslında birebir aynısı. Yine ebeveyn banyolu olarak ay ayrılmış. Ee, başucu lambaları aynı yere konumlandırılmış. Yine aynı bir ebeveyn banyosu, aynı tavan detayı, aynı duş, birebir aşağıdakinin aynısı. Aşağıdaki odanın aynısını bir üst kata e, simetrik olarak yerleştirmiş. Ortak banyo alanına da hemen bir göz atalım. E, burada köşe bırakılmış, yani köşeli bir e, duşakabin bırakılmış. Yine aynı tavan aydınlatması bir insanın başını döndürüyor. Bir tedirgin <laughs> hissettiriyor aslında bu tavan aydınlatması ama farklı bir detay oluşturmuş. Klozetin yanına işte e, çamaşır makinesi için e, yer ayırmış. Gerçekten tavanlarda çok de, alışık olmadığımız detaylar var. Koridorun da, yani ikinci kattaki koridorun da tavanına e, değişik bir çalışma yapmış müteahhitimiz. Bu arada eve girerken e, gördüğümüz borularda kalorifer sistemi dedik ama yanılmışım. E, yerden ısıtma sistemi var. Ayrıca şu detaya da bir göz atabilirsek hırsız alarmı, sensörlü hırsız alarmı, e, yangın alarmı, otomatik panjur sistemi, e, evle işte kurduğunuz aplikasyonla işte eve biri girdiğinde ya da siz eve yaklaştığınızda telefonunuza gelen bildirimler gerçekten çok komplike, her şey düşünülmüş bir ev yapılmış. Şimdi üst kata diğer odayı incelemeye çıkalım. Evet, evin üçüncü katındayız. En üst kattayız şu anda. Bu katta da iki tane oda var. Evde toplamda beş tane yatak odası bulunuyor. Yan yana iki oda birbirinin simetriği zaten. Yine odalar em, doğa manzaralı tamamı. Güzel, yani çatı katı olduğu için burası en kısa kalan tarafı bir şey gardırop olarak değerlendirmiş müteahhit, mobilyasını koymuş. Gayet de kullanışlı olmuş. Yatak başlarını buraya ayırmış. Ee, televizyon uydu sistemini de çekmiş. Yani yatak odasında televizyon sistemi de var. Güzel. Yan taraftaki de bunun zaten aynısı. Odaların, yani incelediğimiz odaların en küçüğü bunlar zaten. Bunlar da yeterli konfor alanına sahip. Tek pencere kullanmasına rağmen çok da aydınlık bir oda. Gerçekten, çünkü cephesi bulunduğu konum gerçekten kıymetli bir konum. Ormanın içinde deniz manzaralı sayılabilecek bir ev incelemesindeyiz gerçekten. Yandaki odanın aynısı. Ortak banyo alanında inceleyip terasa çıkalım hemen. Ortak banyo alanı da aslında bir alt katta e, yapılanın aynısı. Sadece birazcık çatı eğimi bulunuyor. Yine buraya da çamaşır makinesi altyapısı yerleştirilmiş. Klozet, e, kare bir duşakabin yerleştirilmiş. Gömme e, duş başlıklarıyla birlikte güzel çalışılmış. Yani Termosifon içinde altyapıyı kapının arkasına yerleştirmiş. Hemen terasa çıkalım, o güzel çam ağaçlarını en güzel haliyle görelim. Gerçekten çok büyük bir teras. Çok güzel detayların düşünüldüğü. Hakikaten yani şöyle, ee, şimdi deniz bu tarafta kaldı. Buraya yaklaştığınızda kameranın göstermesi zor olabilir. Ufak bir denizi görüyor ama yani çam ağaçları birazcık kapatmış deniz manzaramızı ama bu manzara da daha kıymetli. Bu yeşili görmek daha zor artık tabii ki. Çamaşır makinesi altyapısı yine buraya da yerleştirilmiş. Ee, şeyde buraya bir mutfak tezgahı da çakılabilir. Çünkü uydu sistemi buraya da çekilmiş. Yani burayı siz kapatmak istediğinizde ya da bir kısmını kapatayım dediğinizde ya da ikinci bir salon alanına çevirmek isterseniz bütün altyapısı gerçekten sizler için hazır hale getirilmiş. Evde eksik bulmak gerçekten çok zor. Fazlası var, eksiği zaten yok. E, akıllı ev sistemli beş artı bir ikinci salon alanına dönüştürülebilir altyapıya sahip açık teras alanı. Eşsiz, emsalsiz, ara, arandıkça zor bulunan artık muhteşem bir orman manzarası. üç yüz kırk metrekare arsa payına sahip havuzlu sıfır villa sizi bekliyor. Güncel fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için lütfen açıklamalar kısmını okuyun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.